Ya Resulallah, çok savrulduk sensizlik rüzgarında. Ne zaman geleceksin diye gözümüz yorgun yollarda. Bekliyoruz yıllardır. Yıllar oldu bağra hasret, yıllar oldu gönlümüz kırık. Kırık kalplerin Habibi sensin. Ne olur gel artık, neredesin? Ya Resulallah, sensiz mevsimler hep kış, günler hep gece, gül kokmuyor, tomurcuk açmıyor işte. Adım adım Kabe'ye yürüyen karıncalar yok artık. Ateşi söndürmek için gagalarında su taşıyan kuşlar yok. Boynumuz bükük kaldı. Gel artık ey yar. Sensiz bülbüller de göçtü, kargalara kaldı diyar. Yorgun kalplerin tabibi sensin. Ne olur gel artık, neredesin? Ya Resulallah, ne güzel günlerdi, mevsim hep bahardı. Derdimiz sendin, sensiz geçen her nefes zarardı. Sanma ki düştük diye vazgeçtik senden. Sanma ki sesimiz kısık diye seni haykırmıyor yüreğimiz. Hep sensin, seni anlatmak derdimiz. Sadece eskisi gibi gür çıkmıyor sesimiz. Ya Resulallah, çok incitildik bu yolda. Yıllardır derdi dünya olanlar derdimizi dünya etme çabasında. Bekliyoruz toprağın altındaki tohum gibi. Ne olur gel artık, uyandır bizi.